Evet, evet, evet.
Evet.
Açabilirsin.
Açabilirsin.
Aha bu senin kardeşin.
Geldi. Ayaklarına bak.
Sev ayaklarını.
Gel.
Beyaz perdede canlandırdığı Oflu Hoca karakteriyle tanınan Çetin Altay ikinci kez baba oldu. iki bin on yedi yılında Gamze Kaçmaz ile evlenen ünlü oyuncu geçtiğimiz yıl boşanmanın eşiğinden dönmüştü. Ünlü oyuncu Çetin Altay iki bin on yedide Gamze Kaçmaz ile nikah masasına oturmuştu. Meryem Mila adında bir kızları bulunan çift ikinci kez anne baba olmanın mutluluğunu yaşadı. Gamze Kaçmaz erkek bebek dünyaya getirdi. Çetin Altay oğluyla paylaştığı fotoğrafına "Hoş geldin oğlum, Allah sıhhatli, Allah sağlıklı sıhhatli bir ömür nasip etsin" notunu düştü. Çift çocuklarına Ali Erhan ismini verdi. Ünlü çift geçtiğimiz yıl Aralık ayında boşanma kararı almıştı. Ancak ünlü çift daha sonra arayı düzeltip barışmıştı. Şimdi de biri oğulları olan çift çocuklarına Ali Erhan ismini verdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.